Merhaba değerli ruh dostlarım. Zamansız Tarot'a hoş geldiniz. Bana neler söylemek isterdi diye kartlarımıza soracağız. Açılımımız zamansız bir zamana niyetlidir. Bu video ne zaman karşınıza çıkarsa o anın enerjisiyle uyumlanıp almanız gereken mesajı size iletmesine niyet ediyorum. Kolektifime, kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarıyla beni yalnız bırakmayan herkes dahildir. Size ne söylemek isterdi dediğimde aslında ilk kartımda kartı atan kartı hemen okuyorum. Bir zamanlar yaptığı her şeyi tanımlayan oyuncu yaşam tarzı sizinle tanıştığından beri cazip gelmiyor. Evet, onu eski alışkanlıklarından vazgeçmek zorunda bırakmış olabilirsiniz. Bunların sizde işe yaramadığını düşünüyor aklınızdaki kişi. Hemen bir bakalım. Bana ne söylemek isterdi? Eğer şu an konuşuyor olsaydınız, eğer şu an size bir şey söyleyecek olsaydı size ne söylerdi? Şimdi kalbim kırık, üzgünüm, umutsuzum, mutsuzum, dışarıda bırakıldım. Ama sana gelmek istiyorum. Seninle somut başlangıçlar yapmak istiyorum. Senin ne kadar kıymetli olduğunu anladım. Senin ne kadar değerli olduğunu anladım. Senin gerçek bir hazine olduğunu anladım. Öğrendim, fark ettim. Aklınızdaki kişinin olmak zorunda değil ama boğa burcu olması muhtemel gibi görünüyor. Hemen diğer destemizden de bakalım. Çok da konuşmak istiyor. Yani bitmiş. Bir son var, bir değişim var. Şimdi bu son yaşandıysa bile değişimin gerçekleşmesi için bazı şeylerin bitmesi gerekir. Yani bazen de bazı şeylerin yoluna girmesi için o yolun tamamen değişmesi gerekir. Burada da öyle bir şey var. Yani kendini değiştiğini veya bu ilişkiye bakışının değiştiğini fark etmiş, öğrenmiş aklınızdaki kişi. Devam edelim. Ve bakın, üçlü vadeler önemli burada. Kılıç üçlüsüyle o kalp kırıklığını aslında bitirmek istiyor. Bir ortaklığa başlamak istiyor. Sizinle birlikte bir şeye başlamak istiyor. Bir ilişkiye başlamak istiyor. O yoksunluk enerjisinden, o umutsuzluk enerjisinden somut başlangıçlar, somut adımlar atarak çıkmak istiyor arkadaşlar.
Size söylemek istedikleri arasında bu var. Yani ben bu umutsuzluktan çıkmak istiyorum diyor. Ben fark ettim, bu değişimin bana iyi gelmediğini anladım. Çünkü sen ne istediğini bilen bir insansın. Çünkü sen değer görmediğin yerde kalmayan bir insansın. Çünkü sen güçlü olan tarafsın. Çünkü sen beni yönetebilirsin diyor. Sen bazen tatlısın, bazen sertsin. İşte bu yönünle beni cezbediyorsun diyor. O somut başlangıcı seninle yapmak istiyorum diyor. Sensiz tamamıyla bir yoksunluktayım. Hayatım verimsiz, her şey kısır ve yokluk içindeyim diyor. Yani buradaki bitişi asla istemeyen bir kişi var. Peki devam edelim. Size ne söylemek isterdi diye. Bu bağlantıyı zorlaştıran kültürel farklılıklar, farklı değerler, inançlar veya gelenekler var. Bakalım ne demek istemiş. Yani farklı dinlerden olabilirsiniz, farklı mezheplerden olabilirsiniz, farklı yerlerde yaşıyor olabilirsiniz. Sana gelmek istiyorum diyor. Bakın bazen durağan, bazen coşkulu, seninle olmak istiyorum diyor. Seninle sağlam bir ilişki yaşamak istiyorum diyor. Sana doğru yol almak istiyorum diyor. Şimdi burada para şövalyesiyle de buna karşı sabırlı, bu acıya dayanırım diyor ama sana gelirim diyor. Yani karşınızda güvenilir bir insan var ve romantik bir sevgili var. Romantik duygularıyla geliyor. Yani sadece şöyle düşünmeyin, hani kalp kırıklığı var, ayrıldı, ego yapıyor vesaire. Böyle değil de bu aklınızdaki kişinin size gelmesi tamamen duygusal, romantik duygularla da alakalı. Yani şimdi kupa onlusuna bakın, mutlu bir çift var. Önünde oynayan çocuklar var. Hani bunu istiyorum diyor. Yani şu karta bakar mısınız? Yani anlatılacak bir şey yok yani burada. İstediği şeye bakar mısınız? Yani gelmek istiyorum, bunu yaşamak istiyorum seninle diyor. Bu zafere ulaşmalıyım diyor. Bu haberleşmeyi sağlamalıyım. Sana doğru o duygularımı anlatmalıyım. Sana yol aldığımda, bu acıya dayandığımda bunun karşılığını almalıyım. Seni elde etmeliyim diyor. Senin tarafından kabul görmeliyim. Senin tarafından onaylanmalıyım.
Ve kılıç şövalyesiyle de. Yani burada da yine temiz bir kalple geliyor size. Şimdi o romantik duyguların yanında temiz bir kalple geliyor. Yine uğraşırım diyor. Yani ben yılmayacağım, vazgeçmeyeceğim senden diyor. Bu konuda gayet cesur ve becerikli görünüyor. Yani size doğru yol alma konusunda, size doğru gelme konusunda bunun için uğraşacağım diyor. Bundan vazgeçmeyeceğim diyor. Devam edelim. Ve eninde sonunda o dengeyi sağlayacağım diyor. O uyumu yakalayacağız birlikte. Birlikte o uyumu yakalayacağız. Kötü günlerimiz geride kalacak. Olumsuz yaşadığımız her şey geride kalacak. Birbirimizi kırdık, yıprattık, üzdük belki ama bunlar geride kalacak. Biz bu dengeyi sağlayacağız. Biz seninle bu uyumu yakalayacağız diyor. Evet arkadaşlar. Açılımımız bu şekildeydi. Eğer uyumlandıysanız yorumlarda bizimle paylaşabilir. Güzel enerjilerinizi bizlere de aktarabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.